Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Gülmeme Challenge ikideyiz. Yanımda bu sefer kardeşim var. Geçenkini bildiğiniz gibi ben tek başıma çektim. Ee, Mert yok. Koronavirüsten dolayı Mert yok. Şimdi yanımda kardeşim var. Ee, İnşallah bu videoyu beğeneceksiniz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum ben. Hadi siz de hazırsanız başlayalım. Bence çok güzel olacak. Siz de böyle videoları seviyorsanız like atmayı unutmayın devamının, devamının gelmesi için. Hadi başlayalım.
Hilmi şu ikili zigonu al da benim yatak odasındaki koltuğun yanına koy ya. Ana da buraya koymuş amına koyayım.
Bilemezsin. Ben sana
Ne olursa sen nereye getirdin hani pano?
Panoyu ben burada kendim yaptım.
Ulan hani sen?
Gülmeme Challenge beyler, gülme.
kendim- Kime, niye gelip söylemiyorsun kaçak elektrik kullanıyorsun?
Kablo. Ulan oğlum ben
Oğlum de... Ben burada pano vurdum. Hani pano? Kapı, pano
Ne pano? Sen pano çalmış götürmüşsün.
Kim çalmış? Bak geri getirdim buraya vurdum.
Sen geri getir nereye götürdün? Nereye?
Abi sen...
Ulan oğlum sen kime teslim ettin?
Oğlum değil, ben senin oğlun değilim.
Ya sen kime teslim?
Ben senin oğlun değilim. Ben koroda ben çalışan memurum, memur.
Ya sen kime teslim Ya sen memur olma sen memur.
Me- Memur.
Lan jandarma! Jandarma! Panik yapmayın lan jandarma!
Ne? Lan davalarım var benim, kaçıyordum ben ne güzel.
Aha uyandı. Lan.
Dur, dur dur arabayı, arabayı durdur. Dur dur lan, dur.
Dayı, dayı sen neyi tutup tutup çekiyorsun ya?
El freni değilmiş lan o.
Değil dayı değil. Ama onur oldum yani o yüzden bir terslik çıkarmayacağım. Sen de azıcık tut kendini ya.
Tut kendini ne lan, doğru konuş.
Kimmiş? Nerede kaldı bu havadis?
Şimdi gelir, eli kulağındadır.
Eli kulağındadır. <laughs> Aa yine güldüm. Bir canım kaldı benim Beyza. Senin iki.
Ay.
Ver bana oğlum. Güzel çalamadın. Şunları düzelteyim bak nasıl çalıyor. Bak şimdi. <laughs> Ay ay.
Böyle mi?
Hayatım.
Ne oldu?
Hani geçenlerde diyordun ya daha pahalı bir evde otursak diye.
Evet.
Hani ben de hayırlısı bir alimicim demiştim ya.
Evet.
E hadi gözün aydın. Ev sahibi kiraya
<laughs>
Bre göçebeler ne ağlarsınız?
Ben kaybettim.
Bu gürültü?
Bir yiğidimiz öldü, onu ağlarız.
Bre kim aldı bu yiğidin canını?
Kim alacak? Azrail aldı elbet.
Hayda. Bu Azrail denen nasıl biridir ki insanların canını alır?
Aha bir canım kaldı.
Ne diyor bu be? Deli midir nedir?
Kaybedeceğiz Beyza, gülme.
Azrail ölüm meleğidir. Vadesi olanın canını alır gider.
E karşı çıkaydınız ya. Vermiyoruz yiğidimizin canını deyip dövüşeydiniz ya.
Azrail göze görünmez. Nasıl karşı çıkacağız?
Demek göze görünmez ha. Yüce Rabbim, şu Azrail'i gözüme görünür kıl da onunla dövüşeyim. Canını alayım ki başkalarının canını almasın. İzin ver de el kızının intikamını alayım.
Ben korkmaya başladım. Gidelim mi bir an evvel? Deli bu oğlan.
Yiğidim sen ne dersin? Kendini nasıl onunla bir tutarsın?
Neden bir olmayacakmışım?
O senden daha güçlüdür. Heybetlidir. Al kanatlı, elinde tırpan, gözü kara bir melektir.
Madem dediğiniz kadar hünerlidir. Nerededir ah? Neden çıkmaz deli Dumrul'un karşısına?
Aha, ben dedim deli.
Sırtını yere getireceğimden mi korkar yoksa? Yoksa canını alacağımdan mı korkar? Delikanlıysa... Bir saniye canım. Delikanlıysa çıksın. Canım anneni.
Ne o koç? Hayırdır? Atıp tutuyordun demin. Konuşsana şimdi de.
Görüyor musunuz siz de onu?
Neyi?
Onu işte.
Orada bir şey yok yiğidim.
Ya şununla muhatap olup sarma deliği başımıza. Ne olur gidelim.
Anlat bakalım delikanlı. Senin benimle derdin nedir?
Adamın zaten deli.
Bre ne görkemli şeysin sen öyle. Göçebeler seni görmedi. Obadakiler sesini duymadı. Görür gözlerim görmez oldu. Tutan ellerim tutmaz oldu. Ayaklarım buz oldu. Kemiklerim toz oldu. Titredi benim canım coştu.
Oluyor öyle şeyler bazılarında evet. Herkes sıcakkanlı bir şekilde karşılamıyor tabii. Gelelim asıl meseleye. Azrail gelirse öyle yaparım, böyle yaparım diye atıp tutuyordun.
Ya.
E yapsana hadi şimdi de.
Yok be abi estağfurullah. Bu sersemler beni yanlış yönlendirdi. Yoksa biz de bu obanın çocuğuyuz yani. Bir yanlışımız olduysa affola.
Ne o, hemen geri vites yaptın.
Başkalarının yanında o şekil konuşmayalım tabii. Ne bileyim insanların yanında ayıp oluyor yani.
Şş, ağlayacağım mı yoksa?
Ne alakası var ya? Büyü müsün son?
Oğlum yutacağım mutacağım bir şey olacak ya. Başka şekilde halledelim mi?
Ya Ali sen merak etme. Gelince çıkaracağım ağzından.
Benzini çıkaramıyor.
Oğlum yapamıyorsun işte, öyle olmaz ki ya. Ha Rıfat abi bir gel şunu yap ya, bu yapamıyor ya.
Yok artık. Tövbe estağfurullah.
Allah Allah, buna ne oluyorsa sanki onun arabasından çalıyoruz ha. Kendi arabamız.
Bu da hep ağzıma geldi ha.
Ya hadi bitir de gidelim.
Allah'ım çıldıracağım. Lan niye açılmıyor bu ya? Hard diski yerinden söktük, söktük, çıkarttık, taktık, yine açılmıyor.
Ne olmuş?
Ben olmayacağım böyle. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu sen böyle olmayacaksın. Senin ananı sikmek lazım.
Onu satayım.
Evet, bu bizim dediğim gibi orijinal ehreç soğanımız. Bunu böyle yapıyoruz. Gelelim yumurtamıza.
Hı hı.
Yumurtayı da çabuk çabuk bak, orijinal yumurta kabuğu hemen tutmaz. Hemen anında soyulur. Böyle böyle hemen soyarız. Tut burasını abi. Bu bildiğimiz yumurta.
Bildiğimiz yumurta ama başka yumurta değil.
Da soğan. Soğan biraz az ağzına.
<laughs>
Soğan biraz az yemiş. Puh! Ağzına sıçtım vallahi, nereden bulmuşlar ya? Ulan hele dur, yandım.
Abi içten bir şey olur mu?
Beş senede yaptı. Neredeydi bu zamanda seksen yıldır? İrtica geldi ya. Hayır hayır. Laiklik elden gitti ya. Hayır hayır. İrtica geldi. İrtica geldi. Burada kurtarış laiklik elden gitti ya. Bak yüz elli beşe ar... Neredeydi bu zamanda seksen yıldır? Bak yüz elli beşe arar. Hayır hayır. Hainlik yapıyor ben bunlara. Burada kurtarış yapmadan sıkılmadan bir de bu iktidara.
Gazete üç yüz altmış beş de var.
Burada kurtarış yapıyor. Laiklik elden gitti ya. Ya. Beşe ararın içeri aldırın biz burada kurtarış yapıyoruz. Beşe ararın. Laiklik elden gitti ya. İrtica geliyor ya. Ya. Çünkü çalışıyor.
Eşhedü en la ilahe illallah. Jandarmalar beni öldürdü.
Anlamadım.
Bütün lan sen.
Yok beyefendi, ne alakası var?
Ne lan bu? Gömmeli mutfak, emmeli banyo, inişler, çıkışlar, pozisyonlar, yok afrodizyak ağaçlar, telefondan gelen abuk subuk sesler. Ayıptır ya. Tanıyor musun sen beni?
Yok, tanımıyorum.
Komşu sayılırız şurada be. İlk defa ev bakmaya gelmiyoruz. Konuşmalarına biraz dikkat et. Yürü Muzaffer. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuz Korkma Challenge olacak. Diğer eğlence videomuz. E, bundan sonra tabii oyun videosu gelecek. Şöyle bir planımız var bizim. Salı günü e, eğlence videosu, cumartesi günü ise oyun videosu gelmiş oluyor sıralamaya göre. Ama arada sırada aksaklık olabiliyor. Cumartesi atamazsak pazar kesin atıyoruz. Salı, salı atamazsak da çarşamba kesin atıyoruz. E, geçen oldu tabii. Salı atamadık, çarşamba attık videoyu. E, mazur görün, biz de daha yeni bir kanalız tabii. E, internet falan sıkıntımız oluyor.
Bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şuradan kanala abone olabilir ve Beyza'nın kafasına çıkan videolara gidebilir, tıklayarak da diğer videolara gidebilirsiniz. Kartlardan da diğer videolara ulaşabilirsiniz. Ee, anketlere de oy verirseniz sevinirim. Yorumlardan da ne tür videoları çekebiliriz, bunların şeylerini e, söylerseniz seviniriz. Başka ne söylesinler e, yorumlara. Başka da bir şey istemiyoruz ya. Like ve abone istiyoruz biz. Like ve abone. Bu kadar. Bay bay. Dur bir saniye. Kim kazandı, kim kaybetti? Ben kaybettim, Beyza kazandı.
Yeah. <laughs> İlk defa kazanıyorum.
<laughs>